Merhabalar, öncelikle geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu olarak basın toplantısında bir araya geldik. Her şeyden evvel davetimizi kırmayarak gelen basın emekçilerine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca yüksekten düşerek hayatını kaybeden Aysun Yıldırım'ın annesi Hüsniye Yıldırım da burada. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. DEVA Partisi İstanbul İl Başkanı, Kadın Politikaları Başkanı Nalan Ilgın aramızda. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Aynı zamanda İstanbul Barosu Kadın Hakları Merkezi'nden meslektaşım Yağmur Ünal burada. Kendisine katıldığı için teşekkür ediyorum. Bugün 2025 yılı ilk 6 ayında öldürülen şüpheli ölüm ve kadın cinayeti verilerini paylaşmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Verileri açıklamak üzere Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu temsilcimiz Esin İzel Uysal'a sözü veriyorum.
Sevgili dostlar ve değerli basın emekçisi arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 2025'in ilk 6 ayında gerçekleşen kadın cinayeti ve şüpheli kadın ölümü verilerini sizlerle paylaşacağız. Gerçekleri sizlerle paylaşacağız. Slaytı ilerletebiliriz. Geride bıraktığımız 6 ayda 336 kadın erkekler tarafından öldürüldü ve 145 kadınsa şüpheli şekilde hayatını kaybetti. Biz elbette ki bir tabloyu ortaya koyabilmek adına sayılarla ifade ediyoruz ama her birinin bir hayat olduğunu, yarım kalan hayatlar olduğunu da ifade etmekte fayda görüyoruz. Evet, bahsettiğimiz şey yaşam hakkı en temel insan haklarından birisi. Ve kadınlar da bu ülkenin yurttaşı olmasına rağmen biz ne yazık ki hayatta kalmak için bile mücadele etmek zorunda kalıyoruz bu ülkede. Hatta öldürüldüğümüzde de, hayatımızı kaybettiğimizde de geride kalanlar, yakınlarımız bu sefer gerçeklerin açığa çıkması için mücadele etmek zorunda kalıyorlar ne yazık ki. Tıpkı bugünlerde de yine çok temel haklarımızdan birisi olan ifade özgürlüğü için, seçme ve seçilme hakkı için mücadele etmek zorunda kaldığımız gibi. Bu basın toplantısı yani çok acı bir gündemle yapıyoruz ama en az bunun kadar yoğun ve acı gündemlerin içerisinden de geçiyoruz. İfade özgürlüğümüz, demokratik haklarımız, seçme seçilme haklarımız, bunların her biri her gün gasp ediliyor. Ama ne iyi ki bunlara karşı mücadele edenler var. Tekçiliğe karşı bütün renkleriyle meydanları dolduranlar var. Ben onlara da asla yalnız yürümeyeceksiniz demek isterim Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformumuz adına. Birlikte mücadele edersek, pes etmezsek bunun sonunda mutlaka kazanacağız.
Diyerek verilerimize geri dönmek istiyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin en can yakıcı sonuçlarından birini konuşuyoruz. Bir ölümlü durum konuşuyoruz. Fakat bu büyük sorunun çözümüne gidebilmek için bizim bazı verileri analiz etmemize ihtiyaç var. Biz bu nedenle zaten yıllardır bu verileri sizlerle paylaşıyoruz. Kamuoyunun da bunları bilmeye hakkı olduğunu düşündüğümüz için bazı başlıklardan bahsederek aslında sorunu ve oradan da çözümü sizlere anlatmaya çalışacağım. Bir diğer slayta geçebiliriz. Şimdi 136 kadın erkekler tarafından sadece 6 ay içerisinde öldürüldü. Bazı soruları sormamız gerekiyor. Bu kadınlar nerede öldürülmüşler? Gördüğünüz gibi 136 kadının %65'i, yarısından fazlası evlerin içerisinde öldürülmüş. Bir diğer slayta geçelim. Peki failler kim? Önemli sorulardan birisi de bu. Kadınları kim öldürüyor? Kadınların %60'ı aile üyeleri tarafından öldürülmüşler. %35'i ise devam eden bir evlilik birliği içerisinde evli oldukları erkekler tarafından öldürülüyorlar. Şimdi bu iki soru. Bir, kadınların nerede öldürüldüğü sorusu, bir de failin kim olduğu. Aslında bu bizi aile odaklı politikalara götürüyor. Kadınlar en çok yaşadıkları evlerin içerisinde ve evli oldukları erkekler tarafından ve aile üyeleri tarafından daha geniş olarak öldürülüyor vaziyetteler. Burada sorunun aslında bizi bu sonuca getiren şeyin iktidarın aile odaklı politikaları olduğunu görmek gerekir. Bir diğer slaytımıza geçebiliriz. Evet, yine aslında bütün verilerde, bütün raporlarımızda en fazla çıkan ateşli silahlar. Kadınlar en çok %57 oranında 6 ay içerisinde ateşli silahlarla öldürülmüşler. Hatırlarsınız Helin Palandöken'i yıllar önce failin internet üzerinden satın aldığı pompalı tüfekle hayatını kaybetmişti ve Nihat abimiz bireysel silahlanmaya karşı bir mücadele başlatmıştı. İnternetten satın alınan, kargolarla evlere kadar teslim edilen işte o silahlar en sonunda kadınlara doğruluyor ve kadınların öldürülmesine neden oluyor. Bir diğer slayta geçebiliriz. Burada aslında bu raporumuzda öne çıkan verilerden birisi de şu. 136 kadın öldürülürken o kadınlarla birlikte 35 kişi de hayatını kaybetmiş ya da yaralanmış. Bu şu demek, artık şiddet sadece bir failden bir kadına yönelmiyor. O kadının yanında olanları da, ona destek olanları da, ona yardımcı olmak isteyenler ve onlar için mücadele edenleri de şiddet hedef alıyor durumda. Bu tıpkı erkeklerin kadınları tehdit etmek için kendi çocuklarını öldürmelerine ya da kendi çocuklarına şiddet uygulamalarına benziyor. Şiddet artık Buna ses çıkaran herkesi hedef alıyor vaziyette ve bu yönüyle de artık sadece kadınlar açısından sonuçlarını konuşabileceğimiz bir durum değil, bir halk sağlığı sorunu boyutunu almış durumda. Bir diğer slayta geçebiliriz. Şimdi bizim bu raporu hazırlarken, verilerimizi analiz ederken anlamaya çalıştığımız verilerden birisi de şu. Bu kadınlar daha önce şiddete uğramış mı? Şiddete uğradıysa eğer şikayetçi olmuş mu? Bir koruma tedbirinden yararlanmış mı? Bunu anlamaya çalışıyoruz. Ama ne yazık ki buna dair veriler çok az. Ben bu toplantı vesilesiyle sevgili basın emekçisi arkadaşlarımıza da seslenmek isterim. Biz bütün raporumuzu sizlerin yaptığı haberlerden yola çıkarak hazırlıyoruz. Dolayısıyla sizin haber diliniz, haber içeriğiniz, neye nasıl yer verdiğiniz bizler için çok önemli. 6284 sayılı koruma tedbiri var mı? Kadınlar bu tedbirden faydalanmış mı? Haberlerde bunlar yer alabilirse, mümkünse tabii ki elbette ki bu bizi başka bir noktaya daha götürecek diye düşünüyoruz. Fakat şu an tespit edebildiğimiz 6 ay içerisinde öldürülen 9 kadın devlet koruması altında öldürülmüş. Bu kadınlar devlete gitmiş, ben şiddete uğruyorum, beni koru demiş, bir koruma kararı çıkartılmış ama bu karara rağmen 9 kadın hayatını kaybetmiş. Genele dair bir veri söyleyemiyor olabiliriz ama 9 kadını devletin korumadığı çok açık, en azından somut olarak bunu söyleyebiliriz. Bir diğer slaytımıza geçemiyoruz. Bu slaytımız son. Tamam, burada kalabiliriz. Buradan şuna gelmek istiyorum sevgili arkadaşlar. 6284 aslında sondan başlayarak çözümü anlatmaya çalışacağım. Gerçekler ortada. 6 ay içerisinde 300'e yakın kadın aramızdan ayrılmış. Neredeyse yarısı erkekler tarafından öldürülmüş, geri kalanının ise 145 kadının ise ölümü hala şüpheli ve bunların açığa çıkarılması için de yapılması gereken bir dizi şey var. Etkin soruşturma sürecinin yürütülmesi örneğin. Bugün Aysun Yıldırım'ın annesi aramızda, Hüsniye ablamız. Aysun yıllar önce yüksekten düşerek hayatını kaybetti ve gerçeğin açığa çıkarılması için çok ciddi bir mücadele verdik. Fakat takipsizlik kararları arka arkaya geliyor ne yazık ki şüpheli kadın ölümlerinde. İntihar denilerek üzeri kapatılıyorlar. Peki ne yapmak gerekir? 6284'ü etkin bir şekilde uygulamamız gerekiyor. Çünkü 6284 tam ismiyle ailenin korunması ve kadına yönelik şiddetin önlenmesine dair kanun. Bu kanun uygulandığında biz kadınların hayatta kaldığını biliyoruz, etkin bir şekilde uygulandığında. Ama bir kanunun uygulanması sadece yürürlükte olması demek değildir. Bu kanuna dair aleyhine söylenen her türlü söz, içinin boşaltılması gerektiği, manipüle edildiği, işte kadınların bunu kullandığı, erkeklerin mağdur olduğu bu ifadelerin her biri kadınlara şiddet olarak geri dönüyor. Ve biz şunu biliyoruz ki şimdi 9 kadın devlet o kararı almış ve ona rağmen öldürülmüş ya, Aslında geri kalan kadınlar da o kararı almak için mücadele eden ama alamayan kadınlar. Karakollardan geri döndürülen kadınlar, savcılıklardan, mahkemelerden elleri boş geri döndürülen kadınlar ve bir şey olmaz denilerek evine gönderilen kadınlar. Devletin personeli memuru tarafından. Dolayısıyla kadınlar bu nedenle hayatını kaybediyor ve iktidarın ağzından çıkan her şey uygulamada böyle ne yazık ki hayat buluyor. Bir diğer yapılması gereken şey ise yine kadınlar kim tarafından ve nerede öldürüldü sorusuna baktığımızda geldiğimiz yanıt aslında aile odaklı politikalara derhal son verilmesi gerekiyor. 2025 yılının başında bu yıl aile yılı ilan edildi ve sonrasında da geçtiğimiz aylarda da aile ve nüfus 10 yılı ilan edildi. Bu aslına bakarsanız bu tablo kadınların yalnızca aile içerisinde var olabileceğini anlatıyor. Kamusal hayatın içerisinde kendi hayatına dair karar veren eşit yurttaşlar olarak görmüyor kadınları ve bunun sonucunda da zaten şiddet, toplumsal cinsiyet eşitsizliği ve en can yakıcı sonucu olarak kadın cinayetlerinin arttığını görüyoruz. Bu nedenle aile odaklı politikalara derhal son verilmeli diyoruz. Bir diğer çözüm yoluysa üçüncüsü cezasızlık politikaları. Ne yazık ki kadınlar karakollara gittiğinde, şikayetçi olmak istediklerinde bunun karşısında şüphelilerin ifadeleri alınarak serbest bırakıldığını görüyoruz. Hiç ifadesinin alınmadığına bile tanık oluyoruz. Mahkemelerde etkin soruşturma ve kovuşturma süreçleri yürütülmüyor ya da en sonunda yetersiz delil denilerek beraat kararı veriliyor ve gerçeklerin üzeri bir kez daha yargı eliyle örtülüyor. Bu şuna sebep oluyor sevgili dostlar. Potansiyel failler. Ben bir kadına şiddet uygulayabilirim, bir kadını öldürebilirim, onun yaşam hakkını elinden alabilirim ve bunun karşılığında hiçbir yaptırım olmaz, ben hayatıma devam edebilirim diye düşünüyorlar. Dolayısıyla cezasızlık politikalarına da bir an önce son verilmesi gerekiyor. Ayrımcı indirimlere son verilmesi gerekiyor. Bir diğeri ise şu ki yalnızca fiziksel şiddeti ya da kadın cinayetini, şüpheli kadın ölümünü konuşmuyoruz. Toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin sonucu olarak biz hayatın her alanında kadınlar eşitsizliğe ve ayrımcılığa maruz kalıyoruz. Kadınlar istihdamda bile sayılmıyor, iş gücünden bile sayılmıyor. Neredeyse 20 milyon kadar kadın. Neden sayılmıyor? Çünkü kadınların görevi aile odaklı politikalara da bağlı olarak evde oturmak, çocuk bakmak ve bütün bakım emeği kadınların üzerine bu şekilde yükleniyor. Kadınlar ev hanımı olarak görüldüğü için tırnak içerisinde iş gücünden bile sayılmıyorlar.
Kadın istihdamını güçlendirmek, bu yönde politikalar üretmek toplumsal cinsiyet eşitsizliğine son vermenin önemli bir yoludur. Genç kadınlar için keza öyle. Genç kadınların çok büyük bir kısmı ne eğitimde ne istihdamda sayılıyorlar. Burada da yine iktidarın yürüttüğü politikaların çok önemli bir sonucu var. Eğer biz bu eşitsizliğe son vermek istiyorsak, ki biz istiyoruz ve bütün bu çözümleri zaten yıllardır anlatıyoruz, o zaman kadınları her alanda güçlendirecek politikalara ihtiyacımız var. Ve son olarak aslına bakarsanız bu anlattıklarımın hepsi en sonunda İstanbul Sözleşmesi'ne çıkıyor. Her ne kadar Türkiye hukuka aykırı bir şekilde İstanbul Sözleşmesi'nden imzayı çekmiş olsa bile aslında İstanbul Sözleşmesi ile Türkiye hala bağlıdır. Evrensel anlamda bir insan haklarına ilişkin sözleşme olduğu için ve İstanbul Sözleşmesi bizim elimizdeki bu eşitsizliği yeryüzünden söküp atacak en ileri metin. Bu zamana kadarki bütün mücadelenin deneyimiyle hazırlanan bir metin. Tıpkı iç hukukumuzdaki yansıması 6284 gibi bizim altın anahtarımız İstanbul Sözleşmesi ve onu anlatmaya her yerde devam edeceğiz. Eğer İstanbul Sözleşmesi uygulanırsa, ki anlattığımız bütün çözüm önerileri aslında İstanbul Sözleşmesi'nin içeriğidir, o zaman kadın cinayetlerini de durduracağız. Gerçekten eşit ve özgür yaşadığımız günlere de hep birlikte ulaşacağız. Çok teşekkürler dinlediğiniz için.
Şimdi sözü Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu Şirin Yalıncakoğlu'na veriyorum.
Öncelikle basın emekçi arkadaşlarımıza gerçekten çok teşekkür ediyoruz davetimizi kırmayıp geldiğiniz için. Ve değerli konuklarımız, bizi yalnız bırakmayan, hiçbir alanda yalnız bırakmayan diğer arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Şimdi İzel arkadaşımız 2025'in ilk 6 ayında işlenen kadın cinayet ve şüpheli kadın ölümlerinden bahsetti. Ayrıca intihar etme olasılığı olmayan adli tıp raporuna rağmen faillerin beyanlarının gerçek kabul edilip cezasızlıkla serbest bırakılan birkaç dosyadan da ben bahsetmek istiyorum. Çanakkale'de Tuba Yavaş, İzmir'de Duygu Bölükbaş. Duygu Bölükbaş'ın annesi buraya gelmek derdini anlatmak istedi. Çünkü şöyle hemen kısaca anlatacağım.
Duygu Bölükbaş 2 metre 10 santimlik bir banyoda 1.80 boyundaki bir kadının havlupana asılıp intihar ettiği öne sürülmüş bir kadın. Ve bu kadının faili şu anda serbest bırakıldı. Duygu Bölükbaş'ın adaletinin sağlanması için hem platform olarak biz hem de kamuoyunun bu konuda destekçi olması gerekiyor. Annesiyle konuştum. Bundan özellikle bahsetmemi rica etti. Onun dışında Urfa'da Pınar Bulunmaz aracı içinde öldürülmüş bir halde bulundu. Adli tıp raporu aksini iddia ettiği halde fail hala serbest. Manisa'da Yeşim Akbaş birlikte olduğu polis erkek tarafından polisin lojmanında ölü bulundu. İntihar ettiği söylendi ve failin söylediği her şey kabul edildi ve hiçbir şekilde tutuklanmadı. Şu anda serbest geziyor ve annesi Aysun Akbaş her gün internette, sosyal medyada kamuoyunun desteğini istiyor. Ayrıca Şebnem Köker gerçekten olasılığı olmayan küçücük bir pencereden düşüp intihar etti dendi. Onun faili de serbest. İzel'in de anlattığı gibi cezasızlık bu ve başka faillerin bu yönde hareket etmesini ve ya işlediği cinayetleri kamufle etmeyi öğrendiler. Erkeklik krizleri tuttu çünkü hükümet onların bu yönlerini destekliyor. İlk aklıma gelenler bunlar. Birçok kadın cinayeti dosyalarında da böyle işte şüpheden sanık yararlanır. Aslında şüphe falan yok. Bunu o heyet de biliyor. Ama yasaların kadınların hayatları üzerindeki tahakkümü diyoruz bunu. Şöylece devam edelim. 18, 19 Mart'tan bu yana hukuksuzluğun en derin halini gördük. Diplomalar iptal edildi, 30 yıllık diplomalar iptal edildi, belediye başkanları gözaltına alındı, anayasal hakkını kullanan öğrenciler sokaklarda darp edildi, kolluk kuvvetleri tarafından gözaltına alındı, tutuklandı, her türlü şiddet uygulandı. Çok karamsar bir tablo biliyorum ama bunlar bir gerçek yaşadıklarımız. Aynı zamanda sınır ötemizde Filistin ve Suriye'de kadınlar özellikle bir savaş var, yürütülen bir savaş var. Hiç de legal olmayan seçilmemiş kişiler Suriye'de özellikle oradaki özellikle Alevi halklara ve kendinden olmayan diğer halkların kadınlara ve çocuklara, kadınlar kaçırılıyor, tecavüze uğruyor ve buna kamuoyu yine sessiz kalıyor. Bunu özellikle söylemek istiyorum ki arkadaşlar, eğer Bu hukuksuzluğun karşısında biz kadınlar ve toplumun diğer kesimleri, buna itiraz eden tüm kesimleri örgütlenirsek, birleşirsek, kamuoyu oluşturarak buna karşı durursak inanın başaracağız. Çünkü kötülük hiçbir zaman sürgit gitmeyecektir. Bu ancak biz kadınların mücadelesiyle son bulacaktır. Ben buradan bütün beni dinleyen, bizi izleyen ve sosyal medyadan bizi takip eden tüm kadınlara seslenmek istiyorum. Bugün bir şey yaşamadık demeyin. Bugün bana bir şey olmadı demeyin. Bu hukuksuzluk içinde, bu şiddet sarmalı içinde maruz bırakıldığımız şiddet sarmalı içinde herhangi bir yerde biz de bir şiddete maruz kalabiliriz. Bunu önleyebilecek tek şey bizim örgütlü mücadelemizdir. Eğer birleşirsek, çoğalırsak, gücümüzü birleştirerek bu kamuoyuna, bu iktidara, bu hukuksuzluğa karşı çıkarsak inanın başaramayacağımız hiçbir şey yok. Eğer güvenmiyorsanız kendinize veya hükümete güvenmiyorsanız, bu sisteme güvenmiyorsanız şunu hiç unutmayın. Fransız ihtilalinde ortaya çıkan bir kadın gücü vardı. Trikoteleri unutmayın. Fabrikalarda yanan, hakları için mücadele eden kadınları unutmayın. Kurtuluş Savaşı'nda işgalcilere direnen kadınları unutmayın. Biz onlardan daha zor durumda değiliz. Daha çok haklarımız var ve erişilebilir haklarımız var. Daha çok birbirimizle haberleşebiliriz. Lütfen hepimiz örgütlenerek bu zorba devlet tahakkümünü, bu hükümetin hukuksuzluğunu yenebiliriz. Hepinizi tekrar sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Şimdi ise sözü DEVA Partisi İstanbul İl Kadın Politikaları Başkanı Nalan Ilgın'a veriyorum.
Evet. Değerli basın mensupları, kıymetli Kadın Cinayetleri Platformu üyeleri, değerli katılımcılar ve sevgili kadınlar. Bugün burada kadınların yaşam hakkını savunmak, artarak devam eden kadına yönelik şiddeti görünür kılmak ve kadın cinayetlerine yönelik toplumu harekete geçirmek için bir arada olduğumuzu düşünüyorum. Bu dayanışmanın bir parçası olmak hem insani hem de siyasi bir sorumluluk.
Bugün burada kadınların yaşam hakkını savunuyoruz. Biz DEVA Partisi İstanbul Kadın Çalışmaları olarak İstanbul'da ilçelerimizde, Türkiye genelinde illerimizde Kadınların Sesi programı düzenliyoruz. Bu Kadınların Sesi programında kadına şiddet mağduru kadınları dinliyoruz. Onların sorunlarını inceliyoruz, nedenlerini araştırıyoruz ve bunları meclise taşıyoruz. Çünkü kadınların çoğu susturulmuş durumda. Başına gelenleri de anlatamayacak durumdalar. Biz bunlara ön ayak olmaya çalışıyoruz. Sahada her gün kadınların anlattıkları, yaşadıklarını dinliyoruz. Bu platformun bugün açıkladığı verilerle birebir örtüşüyor bu açıkladıkları ve yaşadıkları. Platformun paylaştığı kadın cinayetleri ilk 6 aylık verileri maalesef çok çarpıcı. Biraz önce gördüğünüz gibi. 2025 ilk 6 ayında 336 kadın erkekler tarafından öldürüldü. 145 kadın şüpheli şekilde ölü bulundu. Kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetleri hız kesmeden devam ediyor. Şiddetin büyük çoğunluğu hala kadınların en yakın çevrelerinden geliyor. %65'i öldürüldü, %60'ı aile içinde ve ateşli silahlarla öldürüldüğünü gördük. Ve en önemli konu 9 kadın devlet korumasında öldürüldü. Yani iktidarın politikalarının burada çok iyi değerlendirilmesi gerekiyor ve ne kadar yapabildikleri de ortada. Ve bazı ilçelerimizde bazı kadınlarla konuştuğumuzda, kadın dayanışma dernekleriyle konuştuğumuzda şunu görüyoruz ki kadınlar emniyet birimlerine başvuruyorlar, yardım istiyorlar, araştırıyorlar. Yalnız maalesef yeterli ve isteği emniyet birimlerinden alamıyorlar. Burada da yalnız bırakılıyorlar. Ancak şunu vurgulamak istiyorum ki, bugün burada öncelikli olarak kadın mücadelesini sürdüren Kadın Cinayetleri Platformu'nun sesi olmak için bulunuyoruz. Onların bu emeğini destekliyor, kanunlarının ve konularının takipçisi olacağımızı da buradan ilan ediyoruz. Verileri paylaşmakla kalmayıp çözüm üretmek için çabalayan bu güçlü dayanışmanın her zaman yanındayız. Elbette bu mücadelede siyaset kurumlarında sorumlulukları büyük. Biz de bu doğrultuda bazı temel politika ve eylem planlarımızı fazla zamanınızı almadan sizinle paylaşmak istiyorum. İstanbul Sözleşmesi'ne yeniden taraf olmak birinci ve öncelikli konumuz. 62-84 sayılı kanunun etkin uygulanmasını sağlayacağız. Kadın sığınma evi sayısını ve kapasitesini arttıracağız. Kadın hukuk dayanışma birimlerini kurarak kadınların adli süreçlerde yalnız kalmasını önleyeceğiz. Ve en önemlisi toplumsal cinsiyet eşitsizliği. Toplumsal cinsiyet eşitliğini esas alan iş gücü ve eğitim politikalarıyla kadınları güçlendireceğiz. Sevgili kadınlar, biraz önce Şirin Hanım dedi. Direnen kadınları hatırlayalım. Bunun için mücadele eden kadınları hatırlayalım. Bu mücadele hepimizin. Kadına yönelik şiddet yalnızca kadınların değil, toplumun tümünün kanayan yarası.
Bu nedenle bu alandaki bir sivil çaba ve her kadının sesi bizim için çok kıymetli. Emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kadınların özgürce, şiddetsiz bir yaşam sürmesi temel insan hakkıdır, tartışmaya açık değildir. Bu hak için birlikte mücadele etmeye sonuna kadar devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Şimdi ise sözü yüksekten düşerek hayatını kaybeden Aysun Yıldırım'ın annesi Hüsniye Yıldırım'a veriyorum.
Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlarım, merhaba diyorum hepinize. Ben şüpheli bir şekilde yüksekten düşerek öldürülen Aysun Yıldırım'ın annesiyim. 28 Şubat 2018'de öldürüldü benim kızım. Ve o gün bugündür adalet arıyoruz halen. Gerek meydanlarda, gerekse kürsülerden adalet için hep seslendik, hep seslendik ama kovuşturmaya yer yoktur diyerekten benim yavrumun dosyası kapatıldı. Ve halen de adaleti sağlanmadı. Platformumuz hep yanımızda oldu. Hepsine teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Biz o günlerde zor, çok zor zamanlardan geçtik. İlk savcı bize ilk gördüğü, yanına gittiğimizde bunu anlatmamın sebebini de anlatacağım size. Böyle hani bize gerçekten yardım edeceğim diyerekten yanımızdaydı. Sonra sonra savcı yön değiştiriyor ve bize sanki suçlu bizimmişiz gibi davrandı. İkinci savcı da bunu yaptı. Ve biz buradan anladık ki hani adaletsizlik, hukuksuzluk, kadın cinayetleri üstünden yürütülerek bugünlerde ne kadar yanlışlar, hukuksuzluklar, adaletsizlikler bu boyuta geldi. Ve o zamanlarda kadın cinayetlerine sahip çıkılmadı. Hani sadece platform, diğer kadın, feminist kadın dernekleri bizlerin arkasında durdu. Biz acılı ailelerin. O zaman kimseden ses yoktu. Hukuksuzluk, adaletsizlik bu boyuta geldi. Ve biz Şirin ablanın da dediği gibi beraber, el ele, tüm örgütler, basın mensupları el ele verirsek bu hukuksuzluğun da, adaletsizliğin de ve bizim yavrularımızın hakkını da yerinden söküp alacağımıza biliyorum. Asla ve asla hep beraber olursak yalnız yürümeyeceğiz. Teşekkür ediyorum hepinize.
Şimdi şunu çok net görüyoruz bu verilerden ve konuşanlardan. Kadın cinayetleri politik. Meydanlarda haykırdığımız üzere kadın cinayetleri politik ve önlenebilir. Samimi ve sahici olalım. Eğer iktidar toplumsal cinsiyet eşitsizliğini önlemeye yönelik somut politikalar üretirse Türkiye'de gelecek ay hiç kadın cinayeti olmayabilir. Şüpheli ölüm olmayabilir. Biz de bunun mücadelesini veriyoruz. Vermeye de devam edeceğiz. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu iyi ki var. Desteğe geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.